Sayın Başkanım, değerli katılımcılar. Ben Ankara 12. Noteri Lütfullah Ulugün, AFAD'ın noterliğimize yapmış olduğu başvuruya istinaden Noterlik Kanunu'nun 61. maddesi kapsamında inşa edilen afet konutlarının kura çekilişine gözlemci olarak iştirak etmek üzere burada bulunmaktayım. Bu kapsamda bugün Gaziantep ilinde meydana gelen deprem afetleri nedeniyle hak sahibi kabul edilen afetzedelerin barınma ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla merkez ve kırsaldan hak sahibi olan afetzedelere çekilecek olan konut kurallarında Gaziantep ilinde toplamda 23 konutun kura çekilişi yapılacaktır. Çekilişin tüm hak sahiplerine hayırlı olmasını dilerim. Başlayabiliriz.